İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda en az 15.694'ü çocuk, 10.279'u kadın olmak üzere 38.664 Filistinli hayatını kaybetti, 89.097 kişi yaralandı. Enkaz altında halen binlerce ölü olduğu bildirilirken, halkın sığındığı hastane ve eğitim kurumları hedef alınarak sivil altyapı da tahrip ediliyor. İsrail ordusunun Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus kentinin El Mevasi bölgesine düzenlediği saldırıda ilk belirlemelere göre 17 kişi öldü, 26 kişi yaralandı. Gazze'nin güneyindeki Han Yunus kentinde ilk yardım ekipleri İsrail uçaklarının hedef aldığı bir evin enkazından 4 Filistinliyi ölü, 3 Filistinliyi de yaralı olarak çıkardı. Yine güneydeki Refah kentinde de İsrail saldırıları nedeniyle 4 kişi öldü. Kentin batısındaki yerleşim yerlerine de saldırılar düzenlendi.
يما 11 نفر يما من دار أخوي.
İsrail ordusunun son 24 saatte Batı Şeria'nın Ramallah, Beytüllahim, El Halil, Tulkerim, Nablus kentlerinde en az 20 Filistinliyi daha gözaltına aldığı bildirildi. İsrail'in abluk altındaki Gazze şeridine yönelik saldırıları 284 gündür aralıksız devam ederken, Gazze'nin orta kesimindeki Nusayrat kampına yönelik saldırılarda hayatını kaybeden 26 Filistinli için cenaze namazı kılındı. Deir el-Belah'ta bulunan Aksa Şehitleri Hastanesi'nde kılınan namazın ardından cenazeler defnedilmek üzere nakledildi. Sivilleri hedef alan İsrail'in Gazze'nin orta bölgesindeki Nusayrat mülteci kampına saldırıları sonrası enkazda arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Saldırılarda Hamed ailesinin evi bombaların hedefi olurken çok sayıda kişinin hayatını kaybettiği aktarıldı.